Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Büyük etkinlik içerisinde belki bir etkinliğe değeceğim ama içerisinde gerçekten her oyuncunun istediği eşyalar olacak. İçerisinde arkadaşlar silahtan tutun kıyafete, kıyafetten ifadeye, gardiyan duvarlarına kadar oldukça dop dolu bir etkinliğimiz geliyor.
Life is about overcoming obstacles.
Peki bu etkinliğimizin ismi ne diye merak ediyorsanız eğer arkadaşlar, Işıklı Karnaval etkinliği ve bu etkinlik içerisinde otelye kıyafetleri, otelye silahları, birbirinden çeşitli eşyalar ve daha fazlasını bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım ve bu toplamında 5 kısımdan oluşacak.
What have you overcome lately? Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Her bir kısımda ne tür ödüller kazanabileceğinizi sizlere gösteriyor olacağım. Evet, şimdi videoya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit.
Life is about overcoming obstacles.
2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz.
What have you overcome lately?
Ve hype puanımız açıldı. Hype puanı da verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk olarak baktığımızda birinci kısımda otelye kıyafetleri toplamında 5 farklı otel olacak. Ve bunların arkadaşlar toplamında 20 tane kıyafet ediyor. 1 artı 3'ten 7 artı 3'e kadar. Ve arkadaşlar tekli bir çevirmesi 64'ten 5'i çevirmesi ise 569 elmastan başlayacak. Ve bu da şu anlama geliyor ki buradan bir kıyafet almak istiyorsanız eğer en az 2276 elmas harcamanız gerekecek. Ve içerisinde karton ayı gibi oldukça güzel olan otelye kıyafetleri, neon operacı gibi kıyafetlerimiz de mevcut olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk kısımda gelecek olan eşyalarımız ve kıyafetlerimiz bu şekildeydi. Yani 20 çevirme yaptığınız takdirde buradaki eşyalardan birini alabilirsiniz. Şimdi ikinci kısma geçtiğimizde ikinci kısımda da toplamında 5 tane nadir diyebileceğimiz ifademiz var. Yine ise arkadaşlar bu tarzda 5 adet ifademiz, tekli çevirmesi 64'ten 5'isi ise 569 elmastan başlayacak. Ve yine ise arkadaşlar bir ifade çıkarmak istiyorsanız eğer 2276 elmas harcamanız gerekiyor. Belki de harcadığınız elmas miktarından daha uygun fiyata da çıkartabilirsiniz. Sadece buradaki 5 ödülümüz yok arkadaşlar. Bunlar için yine birbirinden farklı ödül havuzunda ödüllerimiz olacak. Evet arkadaşlar, ikinci kısım ve içerisindeki ifadeler bu şekildeydi. Şimdi gelelim üçüncü kısma, yani silahlara. İçerisinde Trigon, P90, M4A1, Desert Eagle ve M60 olacak. Ve arkadaşlar buradaki etkinliğimiz yukarıdakine göre biraz daha uygun fiyatlı. Yine 20 çevirme kadar yapabileceksiniz. Tekli çevirmesi 39, 5 çevirmesi ise 339 elmastan başlayacak ve içerisinden bir tane silah çıkarmak istiyorsanız eğer 1356 elmas harcadığınız takdirde çıkartabilirsiniz. İfade ve kıyafete göre hemen hemen yarı fiyatında olduğunu söyleyebilirim ve içerisinde yine otelyelerden farklı silahlarımız, trigonlardan farklı silahlarımız ve yine diğerlerinden de farklı farklı silahlarımız var.
Ve şimdi gelelim dördüncü kısım, yani Guardian arkadaşlar. Guardian da hepsinden daha uygun fiyata. Birli çevirmesi 29 elmastan, 5'li ise 289 elmasa. Ve arkadaşlar bir tane Guardian almak istiyorsanız eğer 1156 elmas harcamanız gerekiyor ve içerisindeki Guardian desenleri de gayet güzeller. Ve son olaraktan da en uygun çevirme olan arkadaşlar Bonanza var. Bu Bonanza içerisinde ise tüm ödüller rastgele şekilde veriliyor ve belli bir şans oranı olmayacak. Ve yine Bonanza'da gördüğünüz üzere arkadaşlar tüm ödüller mevcut olacak. Yani tüm dinolar, tüm otel kıyafetleri, tüm neon operacılar. Yine onun haricinde ise Trigon, P90 ve diğer silahlar da mevcut olacak. Ve yine bunların haricinde silahlarımızın yanı sıra ifade ve gardiyanlar da içinde olacak. Ama buradan tamamen şans üzerine çıkartabileceksiniz. Yani diğerlerinde 20 çevirmede garanti bir ödül alabilirken buradan herhangi bir garantiniz olmayacak arkadaşlar. Ve yine ise arkadaşlar bu etkinliğimizde yine Işık Festivali olarak gelecek. Yani Diwali ile beraber gelecek ve ne zaman geleceğini merak ediyorsanız eğer 13 Ekim tarihinde gelecek, yani 10 gün sonra gelecek olan bir etkinliğimiz ki elmas harcama veya elmas harcama niyetiniz varsa eğer bu etkinliği kesinlikle bekleyin. İçerisinde gayet oldukça güzel ödüller var. Ve yine şöyle baktığımızda ise arkadaşlar burada almış olduğunuz tüm ödülleri görebiliyorsunuz. Ve yine tarih olarak da şöyle size tarih göstereyim yine arkadaşlar. Yine arkadaşlar tarih olarak geleceği tarih ise 13 Ekim. Zaten 13 Ekim ile 20 Ekim arası sürecek olan bir etkinliğimiz, yani bir haftalık olarak gelecek. Ve zaten burada da 20 çevirmede bir ödül alabileceğinizi ve Bonanza tarafında ise çevirdikçe rastgele ödüller kazanabileceğinizi gösteriyor. Ama Bonanza tarafında lucky düşük ama harcayabileceğiniz elmas miktarı da bir o kadar düşük. Çünkü 5'i çevirmesi 120 elmastan başlıyor. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan Işık Festivali etkinliğimiz ve geleceği tarihte bu şekildeydi. İçerisindeki ödüller bence birbirinden gayet de güzel ödüllerdi. Yine sizler de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani bugünkü video içerisinde sadece tek bir etkinlik gösteriyorum ama dediğim gibi arkadaşlar göstereyim sadece bir etkinlik hemen hemen 5 veya 6 etkinliğe eşdeğer bir şekilde bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Ve dediğim gibi arkadaşlar geliş tarihi de 13 Ekim ile 20 Ekim arası olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şöyle içerisine baktığımızda toplamında 20 kıyafet, 5 ifade, 20 silah ve 5 gardiyan şeklinde geliyor. Yani içerisinde toplam 50 adet ödülümüz olacak ve bu ödüllerden de dilediğinizi çıkartabilirsiniz. Ve ekstra olarak da daha nasıl farklı ödüller geleceğini de bilmiyoruz ama dediğim gibi arkadaşlar Işık Festivali olarak bu tarz bir etkinliğimiz geliyor. Ve yine bu etkinlik geldiği zaman da kesinlikle ben de bu etkinlik içerisinde bir elmas harcama yapacağım ki zaten beni bilenler bilir, ben harcamam genellikle silahlar tarafını yaparım.
Çünkü arkadaşlar içerisindeki silah desenlerine bende olmayanlar var ve oldukça güzel desenlerin de geldiğini söyleyebilirim. Ve şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar her bir silah içinde 1356 elmasla OTL veya değerli silahlar içinde gayet makul gözüküyor. Yani her ne kadar ki Türkiye şartlarında fiyatı yüksek olsa da yani genel kararına bakacak olursak eğer Işık Festivali'nde gerçekten kaçırılmayacak bir etkinlik. Ve yine dediğim gibi arkadaşlar bu Işık Festivali ise 13 Ekim ve 20 Ekim arası gelecek olan bir etkinlik.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Ve yine bu bir hafta süre içerisinde burası için elmas harcama yaptırmak istiyorsanız eğer Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz ve sizler için de bir anı niteliğinde elmas harcama yaparız diyelim. Ve yine arkadaşlar bu etkinlik geldiği zaman da yine ben bu etkinliğe de gayet güzel bir elmas harcama yaparım.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Evet arkadaşlar, bugünkü video içerisinde sadece bir etkinlik gösterdik ama dediğim gibi etkinliğimizin içerisinde toplam 50 adet büyük ödülümüz var.
Life is about overcoming obstacles.
Ve yine bu etkinlik geldiği zaman da bu etkinlik içinde 5000, 6000, 7000 veya 8000 gibi bir oldukça yüksek olan bir elmas miktarıyla bir harcama yapıp içerisinde gayet güzel ödüller çıkartabileceğimizi düşünüyorum.
What have you overcome lately?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü içeriğimizde Işık Festivali ve içerisinde gelecek olan tüm ödülleri gösterdik ki benim ödüller de gayet hoşuma gitti.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Evet arkadaşlar, bir içeriğimizin daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit.
Life is about overcoming obstacles.
2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz.
What have you overcome lately?
Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Life is about overcoming obstacles.
Kendinize iyi bakın.
What have you